بەهار خۆشە یا شاری سەردەشت چیا شاخی بچین بۆ گەشت. بەهار خۆشە یا شاری سەردەشت چیا شاخی بچین بۆ گەشت. کوڵت سێوی باغی بەهەشت، کوڵت سێوی باغی بەهەشت.
Gözlerim gözlerinde bir yüksekten düşüyor gibi oluyorum. Tutmasan düşeceğim sanki. Düşüp de bütün cam kırıklarıma batacak gibi oluyorum. Seni biraz zor durumda bıraktım anlıyorum. Ama bu seferlik böyle olsun, tut. Tutmasan bak kırılırım. Yüzüme konuşurken yüzüne bakamıyorsam, annesinin mutfaktaki çeyizlik tabaklarını kırıp suçüstü yakalanmamak için salona koşmuş bir çocuk gibi oluyorum ellerinde. Bütün kabahat benim. Elimi tut. Tutmasan utanırım. 30'una merdiven dayamış bir adam, denizinde hiçbir adamı boğmamış bir kadına talip olması biraz hadsizlik oldu sanki, tamam. Biraz geç anladım. Jeton geç düştü belki, o malum miktarım yakalanır biraz kafam. Bana, beni sevdiğini bağıra bağıra söyle hadi. Küçük harflerden anlamam. Her ne kadar şairane yaklaşsam da sana bu üzerimde bir beden büyük duran Fransız ihtilalinden kalma kibar kişilikli entelektüel tavırlar bana ait değil. Ki anlaman da pek fazla zaman almaz. Sen şimdi kalkar buradan biraz kaba olduğumu falan da çıkarırsın belki. Özümde öyle olmadığımı anlaman da çok fazla zaman almaz. Anamdan düştüğümde yüzüm buza değmiş benim. Hava çok soğukmuş da, kar yolları tutmuş da bilmem kaç yüz bin Kürt ile aynı tarihlerde doğmuşum muhtemelen. Bana kalırsa Mart 28. Muş Altınova'da 9 kişilik bir ailenin evinde yakılarak öldürülmesi olayının 2 yıl öncesinden. Belki bu konuyu burada bu kadar açık konuşmam bir takım pelerinli edebiyat çevrelerini rahatsız edebilir ve ajitasyonu aşırı konuştuğuma bile eleştirilerinde değinebilirler. Hatta haklı da sayılabilirler. Kalkmış üşenmemiş Tolstoy okumuşsun. Dostoyevski, Gorki, Çehov'u, Puşkin'i anlatmışsın. Şakiro'yu kim ne yapsın? Hazır kadehleri havaya kaldırmışsın. Sonte. 9 kişilik bir ailenin yakılarak öldürüldüğünü aleni bir şekilde anlatmak doğru mu şimdi?
İşte birine ne zaman duygularımı ifade etmeye çalışsam ipin ucunu kaçırıyorum hep böyle. İki kişilik ilişkilerde konuşulması gereken romantizmin ayarını tutturamayıp olayı toplumsal değerlendirip politize ediyorum her konuşmanın sonunda. Anam beşikte başımın altında Kalaşnikov'la uyutmuş beni. Öfkemi dizginleyemiyorum bazen. Kusurum olduysa bağışla.
بەهار خۆشە یا شاری سەردەشت، بچیا شاخی بچین بۆ گەشت، کوڵمت سێوی باغی بەهەشت، کوڵمت سێوی باغی بەهەشت، هەی یارێ یار دوورە یارم، نێوی تاریکە ڕۆژگارم، هەی یارێ یار دوورە یارم، نێوی تاریکە ڕۆژگارم، نێوی تاریکە ڕۆژگارم.